Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Survivor'da Survivor serimize başlıyoruz.
Minecraft'ta Survivor serimiz var.
Ağacın debis, debesine ağacın debesinde doğduk.
De.
Debesinde. Kum kazayım lan. Ev yapacağım ya. <laughs> Sağ.
Doğru. Çüş.
Aga demir buldum.
Ali çık çık buradan, çık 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 çık.
Dur dur. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki bildirim bildirim tuşuna basarsanız video, yeni videolarımızdan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Hemen kumlarımızı kazalım.
Bu bölümde ev yapacağız.
Evet.
Ali oynuyor.
Evet, bugün sırf ben oynayacağım. Abim beni yorumlasın nasıl oynuyorum diye falan filan.
Berbat et. <laughs>
Ben hemen bir kürek yapayım ya hızlıca.
Aa, buzul boyama var.
Ana!
Buzulda yaşa.
Buz, buzul evi yapacağım arkadaşlar.
Buzulda yaşa.
Buzul, buzul evi yapacağım.
Biraz odun falan topla. Çok iyi oldu be. Bu bölümün ismi şöyle olsun. Ne?
Şöyle. Şöyle.
Bu bölümün ismi buzulla alakalı bir şey olabilir. Ne olabilir? Buzulda yaşam.
Aga ben doğru ya.
Veya kutupta yaşam.
City Crafting'de yapacağım.
Hayır, ilk önce hepsinin normal olduğunu... Ya
Aga. Aa doğru.
<laughs> şimdi
Bir balta. Bir kürek.
yeter.
Yeter. Şu anlık.
Yeter de artar. Yalnız kum kazarken <laughs> dikkatli ol, az önce dünya yıkıldı.
Ben de o yüzden şöyle yapacağım.
<laughs>
Böyle böyle yapacağım.
Bu ne lan, yol gibi.
Bu kadar yeter gibi çok. Aslında ge- gerekirse geri gelirim.
Bu e, ilk bölüm için sizden on beş like ve üzeri be bekliyoruz. on beş like ve üzeri gelirse bu seri devam eder. Bu arada e, e, Mod Survival'ın birinci sezonu için
Nerede durmuş lan ağaca bak dur. Bak geçeyim şuraya bak. Uçurumun eşiğinde. Şöyle dikkatli olayım.
bu e, Survival'ın devam etmesi için bu bölüme on beş like ve üstü atmanızı istiyoruz arkadaşlar. Bir de ikinci sezon da gelebilir bu birinci sezonu.
Bu arada buzun içinde yaşayacağım. Buz, e, buzu kazacağım içine böyle.
İpeksi dokunuş falan gerekiyor.
Buzu ben kendim koymayacağım.
Aa, köy var, köy var, köy var. Köy, köy.
Ha köye gideyim bir. Köyden erzak merzak alayım.
Bas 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 bas. İnşallah yağ yağmalanmış değildir.
Haydi. Hızlı koş.
Ne denk geldi ya? Bende ne göz var ha.
Iron Golem'i keseyim. İki tane mi vardı lan, yok. Şimdi şimdi. Şöyle ilk bir çıkalım. Üç blok yetiyordu değil mi?
Gel bakalım.
Gel anasının kuzusu gel.
Bunun sesi makine sesine benziyor sanki, değil mi?
Hı. Balta kırılacak lan.
Kürekle ağzına ağzına vururuz. Sıkıntı yok. Ay zıplayarak vursana.
Dur.
Kritik vurursun.
Oo, çekti.
<laughs>
Şimdi bunları kesem. Tek canı kalmış be.
Ha, daha ilkinde şey oldu. Dört demir iş görür.
Neyse dört demirimizi de kaptık. Bence bir kılıç yapayım çünkü canavarlarla savaşacağım ya.
Bir kılıç.
Dur lan, yatak çalam. Hatta burada yaşayayım ya. Buzula gitmeyeyim.
Hayır ya.
Ha, yarına, yarın, yarın toparlanırım bugünlük.
Köyde ara sıra yaşarız.
Yarın toparlanırım.
Ali buzula medeni köy inşa edin. Medeniyet.
Aslında köy yakınımda.
Köylüleri getiririz.
Köyü... Bu ne lan?
Buraya ne yapmış köylüler?
Gaz. Hı.
Dışarıdan ses geliyor olabilir. <laughs> Düğün yapıyorlar büyük ihtimalle. Affedersiniz onun için.
Şimdi sizin neyiniz var neyiniz yok.
Haritacı abimiz çıktı.
Bakalım.
Aa, sandık sandık severiz. Oh.
Ekmek beleş beleş beleş. Tarlayı da sömüreceğim.
Sandığı, sandığı arakla. Odundan yapılıyor sonuçta.
Yok. Çok odun var oğlum ya. Aha yatak. Yatak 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 yatak.
Aha sandık.
Crafting'imiz var. Gerek yok. Dur. İç, içinde ne var bak bakalım.
Patates.
Şöyle odunları.
Aa, odunları al Ali, neden? Ka- e, kazarken e, baltanın durability'si gidiyor.
Onun.
Yani o açıdan bakmak gerekiyor.
Kapış. Kaparım.
Bence onunla kırılmıyor. Bence gelmeyecek.
Gelir geri. Puh sana. Şimdi sizin
Bu ne biçim yol lan?
sizin mimarinize başlarım.
Mimarınıza bir laf etmek <laughs> istiyoruz. Onu, onu o gene ders görsün. Olmaz böyle. Heh, şöyle.
Tepelik alanı inşa etmeyin kardeşim. Aklınız. Oo, burada reis. Daha devamı varmış size.
Seni de alayım. Beleş kömür. Bunları alayım ya.
Elinle kır.
Dur bir dakika.
El, elle dedik el. Ya boş elim var.
Ya. Oğlum boş ver. Demir bot yapabiliyorum lan. Yok istemez. Kalsın. He.
Stick yap.
Ay ben şeyi unuttum la.
Sopa yap.
Şöyle. City. Bir kılıç. Bir tane de
Kalkan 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 kalkan.
kalkan kalkan kalkan.
Yeterli odun yok bence. Odun yap, odun yap. Odun yap, tarifler de açılır zaten.
Sen karışmasana kardeşim.
Öneriyor. Sen oynamayı bilmiyorsun sanki ha.
Balta yapmak istiyorum.
Kürek yap.
Odundan balta yapamıyorum.
Kürek. Onunla da kürek yap abisi.
Balta. Odundan balta yok. Şimdi
Onunla da kürek yap abisi.
abisi balta sonunda.
Ayna baltası sevdası.
Oğlum ben yapana kadar akşam oldu ya, zombiler gelecek. Şunu da takayım. Kır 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 beleş beleş.
Allah Allah. Kömür geliyormuş.
Hiç bilmeyeyim vallahi bak. Aha tarla. Tarla, patates tarlası.
Papis. Papis, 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 papis.
Şunları kapış.
Severiz.
Çal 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 çal.
Her sabah nam nam yeriz.
Arakla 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 çal çal çal. Çal aga.
Köylüler. Uh uh vurun. <laughs>
Hı. Çal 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 çal. Bal kabağı bir işe yaramaz.
Ali bak yağmacılar geliyormuş. Ulan sömürülecek bir şey yok burada. De demişler.
Çünkü kim? Çünkü ben sömürdüm. Tilki var lan, uyuyor. Bu kalkma lan ayağa. Pa pa.
Lan niye vuruyorsun hayvana?
Sese bak lan. Ve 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 ve.
Bir tane daha ev vardı köyün içinde. Ama neyse buzula doğru yola çıkalım istersen. Aa koyun beleş alırız.
Dur.
Kılıçla geber. Lan demir kılıcım var.
Dur lan, kılıcım vardı. Kritik kritik. Oğlum ben.
Kritik. Ya vuram ya.
Dur. Yok ben kritik vuruşu halledemiyorum. Ben kritik vuruşu değilim. Yapacağım. Gene olmadı ama tek tek yetti.
Biraz oldu sanki. Bak soldaki eve gir.
Wow! Wow!
Dur burası.
Ya oğlum. Rahat dur.
Ali niye vuruyorsun?
<laughs>
Ali. Ali yapma.
Bana ne?
Ali.
Benim halkım değiller.
Tamam da bu köylüleri sonradan getireceğiz. Buzula medeniyet inşa edeceğiz ya. Kafa gidik mi senin? Oradan geçemezsin. Kısa yol var.
Benim her türlü yolum vardır.
Hayır. Aynen.
Parkurcu baba. Git çocuk parkur. Kır şurayı.
Bakkala gidelim.
Aa dur.
İki ekmek alalım.
Dur.
Ya Türk yarım açlık doyuruyor.
Olsun. Tohumunu istemez. Aslında ekerim ister.
Ali hadi eve sığın, bence gece oluyor. Sabah buzula doğru yolculuğa çıkarsın. Bu arada daha güçsüz olduğumuz için yaratıklarla falan savaşmıyoruz.
Savaşırız oğlum. Oğlum hadi gece olmadı mı? Hı. Yap bakayım kardeş. Yatak. Tabii.
Karnın acıkmış.
Dur. Dur balam. Ekmekleri boşuna harcamayayım. Çok acıkmamışım. Ne bakayım la? Mülayim tek gözümü. Enayi. Vuramadım lan. Enayi. O tek yedi la. Ya tek yedin diye sevindim.
Oo, kritik vuruş yapamadı za za za.
Seni.
Ali bırak ya. Niye öldürüyorsun?
Bana ne?
Bu köylüleri getir.
Kafama taktım. Getirmeyeceğim.
Ya bu köylü.
Bunlar benim hakkım olmayı hak etmiyorlar.
Buzulda medeniyet yapacağız.
Yap, yapacağım. Sen yapmayacaksın.
Ben de bazı şeylerde oynarım.
Hı, dur lan buzul. Ne taraftaydı? Şuradan bir geçelim. Şuralardan gelmiştim ben. Şöyle. Hı, aha. Buzul. Buzul. Su zombisi var ya.
Buzulda da kutup ayıları falan vardır ya.
Ne varsa var. Zombi.
Su, zom su zombisi derken su zombisi değil, boğulmuş diyeceksin ona ya. Bir blok koyayım. Gerek yok.
Kutup ayılarını indiririz kardeş.
Aa, dağın içini kazabilirsin.
Oha daha var. Ya ben şurayı bir yapabilirim bak.
Etrafı keşfetseydin ilk önce.
Burayı unutmayacağım. Camları boşuna topladık. O yüzden buraya işaret.
Hayır hayır hayır.
Daha sonra geleceğim buraya zaten. Bunları kırarım.
Ayağın kayıyor, fark ettin değil mi?
Evet.
Çok yaptım.
Kargıcı. <laughs>
<laughs> Turp ye.
Dur baba.
Bir tane daha ye.
Bak.
Kayıyorsun. Türkçe. Kılıcını kuşan asker.
Kaymaca kaymaca kaymaca. Hıy, hıy.
Şu tarafa doğru git.
Kılıcımı kuşandım. Gidiyorum. Bir şey yok ya. Bir şey yok burada.
Ne bileyim, kutup ayısı mutup ayısı vardır.
Kutup ayısını ne yapacağız? Yiyecek oğlum bizi. Boş boş getirin.
Evet işte. <laughs> Ben de onu istiyorum.
Ana mağara valla.
<laughs> Seni yemesi. Aa, mağaraya benzer bir yer var.
İstemez, ben kendi mağaramı açarım kardeş.
Aç.
Taştan eşyaları da geçeceğiz. Merak etmeyin. Kır abicim, kır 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 kır. Şöyle yatağımızı çekelim. Doğma noktasına gidelim. Şöyle şöyle kır kardeş kır kardeş kır kardeş.
Bu çok uzun olacak. Bence keselim. Ayda. Bir bu eksikti var ya.
Bir, bir tane su ya, bir tane.
Aa, zemini kaymamamız için odunla kaplarız Ali.
Ay.
Hayır hayır. Zemini kaymamamız için odunla kaplarız.
Tamam.
İyi fikir.
<laughs>
Nasıl durdu lan?
Altı boş boş. Üç yapacağım bu arada. Kafam kafam yere, kafam şeye değmesin.
Üç niye yapıyorsun?
Kafam şeye değmesin diye.
Neyse tavan, o tavana da tahta döşersin. Çünkü kapı kısmı. Ya ne yapıyorsun? Kafa gidik mi senin ha?
Doğru. Doğru.
<laughs> Kafa gidik mi?
<laughs> Evet. Ben kafasızım kardeş.
Tövbe tövbe. Kendine ne diyorsun?
Öyle. Hı? Garip. Acaba öyle miyim? Sana sormak lazım.
Kafasız.
Sana sormak lazım.
Tövbe tövbe.
Öyle miyim? Şunları hepsini çevir abi.
Tabii ki de değilsin.
Çevir abi, çevir abi, çevir abi.
Alayını çevir gitsin. Ali ben ciddiyim bu arada, medeniyet kuralım.
Ya siz nereden geliyorsunuz kardeş? Benimle bir sıkıntınız var.
Suların mı?
Hı hı. Kapı olmasın lan. Girsin kutubaylar.
Olsun olsun.
Şaka şaka olacak. Açarım daha sonra da. Şuradan bir yerden şöyle. Gıcık etme beni çocuk. As duvarlar buz kalsın ya.
Yok.
Duvarlar buz kalsın.
Aa.
Neden?
Tavan tahta. Dur lan, tavan da bu.
Sırf bak girişin şu kısmı buz kalsın. Biraz buz havası versin ya. Ben buzulum.
Tavan, tavan da mı buz olsa? Zemin sadece şey olsun.
Yok tamam da. Tamam buz olmasın.
Tavan buz.
Bu arada o tahtaları kırar.
Bu arada ama burası buzu nasıl geri koyacağım?
İpeksi dokunuşlu kazma mı? Ne öyle bir şey elde edeceksin. Kazma evet galiba. O da da çok var. Sen onu yapacaksın da biz göreceğiz de. Ho! Yani neyse bu kadar kazmak yeter. Çok geniş alan olmasın çünkü buzdağı, buzdağının içi full gittiğinde arada boşluklar çıkar.
Şöyle kır kanka, kır kanka, kır kanka. Bak nasıl da buldum.
Bir kere dağı kazmanı ben söyledim. Duvarlar buz olacak.
Bu da bana olmayacak.
Neyse ileriki bölümlerde oraya şey yaparız. İpeksi dokunuş bulalım.
Kırmak bilmiyor. Yani kendim inşa etsem daha hızlı olurdu.
Harbi. <laughs>
Kırmak. Buz ne? Hangi aletle daha hızlı kırılıyor?
Biz bence burayı keselim.
Arkadaşlar ben bir buraları kırıp geleceğim. Evet arkadaşlar bitirdim gördüğünüz gibi. Böyle bir yer yaptım.
Bu arada bu arada kestiğimiz yerde Ali bir tane kutup ayısı avladı.
Meşaleleri de falan ekledim.
Sürekli kutup ayısı kutup ayısı diyoruz ama göremediniz.
Sizinle de bir tane kutup ayısı avlayalım. Şuralarda vardı bir tane enayiden.
Kaçtı mı? Aa tamam tamam. Dur tepeye çık şuradaki. Tepe önündeki tepe. He. Oraya. Bakalım neredesin? Kaçmış gitmiş ya.
Kaçmış gitmiş, kaçmış gitmiş.
Gösteremedik. Ama harbi Ali bir tane avladı. Bir tane de burada vardı.
İçinden de balık çıktı. Balık kusmuş. Balık kustu. Uy.
İzleyicilerimizin midesini bulandırma Ali. Sana ne demek lan?
Korktum la. O ses neydi?
Bilmiyorum. Neyse.
Ben spawn point alayım lan. Spawn point almayı unuttum. Dur lan. Yanlış koymuşum yatağa. Heh, yeniden doğma noktası öğrendi.
Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Ee, bu serinin ikinci bölümünü
Dur lan. Ay, kutup ayısından çıkan balık var. Yunuslar yüzüğü.
tamam. Ee, bu serinin ikinci bölümünü istiyorsanız ikinci bölümde maden yapacağız. Bu serinin ikinci bölümünü istiyorsanız bu bölüme on beş like ve üzeri atarsanız bu serinin ikinci bölümü gelecek ve de bu serinin son son bölümünü de beğenirseniz e, modlu ay Survival'ın ikinci sezonu gelecek. O zaman kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Bye bye.
Görüşürüz. Bye bye.